Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Supercell hesabına, kupa kastığımız hesaba ödülleri açacağız. Bugün 14, 15, 16 tane ödül biriktirdim. Bu hesabın 15 karakteri var bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar başlayalım kupa ödülleri açmaya. Önce şuradakileri açalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bastım, 430 Angelo. Az kaldı. Ender Destans arkadaşlar. Daha ilk star hediyesinden. 500 kredi ay arkadaşlar, şey puanı, jeton.
I am the drama.
Bir elmas arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan daha fazla kredi alacağım için bir elmas satın almayacağım. Şimdi arkadaşlar buradakileri açalım. Şimdi buradakileri açıyoruz. Arkadaşlar bastım. Gördüğünüz gibi Angelo'yu aldık. İlk karakterimiz.
I am the drama.
Bu videodaki ilk karakterimizi açtık. Yeni bir süper ender açılıyor arkadaşlar. 800. Gördüğünüz gibi ilk karakteri açtık. Şimdi arkadaşlar şuradaki ödülleri açalım. Öncelikle şu 1000 altını alalım. 100 jeton. Ay jeton pardon arkadaşlar, kredi. Buradaki krediyi de alalım. Bir daha altın alalım. Elmasları alalım. 1000 kredi. Ay 1000 arkadaşlar, hepsini karıştırdım şu an. 1000 altını da alalım. Star hediyelerini açalım şimdi arkadaşlar. Süper Ender ya. Arkadaşlar bu hesap biraz şanslı ama şu ana kadar videoda karakter çıkmadı. Çünkü daha ikincisindeyiz, Süper Ender yine. Yine Süper Ender arkadaşlar. 3 kere Süper Ender, 50 cevher. Ender. Arkadaşlar bence çıkmayacak. Belki de çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece Angelo'yu çıkardık.
Getting stomped in the swamp.
Şöyle biraz güçlendirelim.
Oh, honey. Toxic Tears by Angelo.
6 seviye yaptık arkadaşlar.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Şimdi Angelo ile maç atalım bir tane. Şuradan tek hesaplaşma. Arkadaşlar bu arada 1000 takipçi olmamıza çok az kaldı.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Siz de destek olursanız sevinirim. Şöyle biraz zor bir karakter.
<laughs> Buzz off, baby.
Şunu da aldık arkadaşlar.
Half human, half fly. <laughs> All fabulous.
Arkadaşlar 1000 takipçi olmamıza çok az kaldı. Siz de takip edin lütfen.
Breathe.
Şunu alalım. Bunu alalım.
You just Wish you were me.
Aldık arkadaşlar.
I'm buzzing, baby. Flutter and fly.
Arkadaşlar ikinci olduk.
Off to the sky.
<laughs> Sorun değil arkadaşlar. 13 kupa kazandık.
Look at my fabulous wings.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de 1000 takipçi olmamıza çok az kaldı. Siz de takip edin lütfen. Bay bay.